Vallahi istiyoruz ama şimdi yok, izin vermiyor. Derken de aslına bakarsanız o dönemdeki bütün eski dünyanın ilişkisi olduğu bir merkez burası. Çünkü burada yaklaşık o zaman eminim ki birkaç ay süren bir yolculuktan sonra böyle bu mal bakır ve kalayı karıştırdığınızda tunç elde ediyorsunuz. Dünyanın o dönemde en önemli madeni. Şurada aşağı şimdi yazan bir yer, belli büyük binalar var. Mesela şu en büyük bina, Anadolu'daki en büyük bina. Mesela. Ama para olduğu için mirasla ilgili kayıp var. Bu çok güzel bir tablo da var. Yabancı kadın da var. Ve bunlar haklarını aramak için.
4, 7 mina gümüş harcayan 4 tarlayı ve bir bahçeyi
Çünkü şimdi bizim de biliyorsunuz 4000 yıl önce
Tabii.
O senaryoya göre anlatılacak.
Çıkışta da
Onu bekler.
geçen yaklaşık kelime bugün hala
Sen iyi yapmışsın çorabın. Uzunmuş da Allah'tan.
Burada bir oğlu bir kızı var.
Allah razı olsun.
Oğlu Anadolu bir kadınla evlenmiş hatta.
Defans dişi şu gördüğümüz kısım. Şu öğütücü dişi. Biz sadece bunun yarı bir morfoloji gösteriyor. İleride göreceğimiz bir örnekte yine alçıyla göreceksiniz ama.
Buysa eğer devasa bir şey.
Kesinlikle. Buradaki en büyük filimizin o keşfedebildik. Türkiye'de paleontoloji kazısı anlamında önde gelen bir tamamen iklim adaptasyonu. Bu o zamanki sahip. Burada da zürafaya ait. Şurada göreceksiniz. Ön kol kemiği mevcut. Bir de kafatası mevcut.